Kadınlar meme büyüklüklerini karşılaştırıyor mu?
Söyle işte, iğrenç bir insan olduğunu göster işte.
Erkekler kadınları kandıramaz.
Maksimum birlikte olduğu insan sayısı.
Eğer hayatımda bir erkek varsa onu istediğim için vardır.
Beni ne kızlar istedi ama ben seni tercih ediyorum.
Yanağımı ısırdım.
Sen bu tarafa otursan olur mu? Ay, eşofmanım gözüküyor. İğrenç.
Oh my god!
Hemen geliyorum.
Melis!
Hi guys.
That bitch, am I right?
Welcome to my back channel.
<laughs>
Welcome back to my channel.
Hi sisters!
Hi sisters. Hello everybody.
All you ladies pop your pussy like this.
Come on.
Hadi hep beraber. Son, 2, 3, 4.
2, 3, 4.
Just sorry.
Herkes... Ha.
<laughs> Do it.
<laughs>
Do it, do it, do it now. Lick it good. Suck this pussy.
Hi.
Hazırım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu kanala nasıl denk geldiniz bilmiyorum ama belli ki hayatınıza doğru kararlar veriyorsunuz. Kanala abone olmayı unutmayın. Ne habersiniz? Nasılsınız? Gördüğünüz üzere yanımda aşırı sorduğunuz ve merak ettiğiniz iki insan var.
Hello. Hello.
Kimsiniz?
Hola.
Sen kimsin asıl?
Sen kimsin? Sen kimsin? Kim?
Sen şu an kimin kanalında olduğunun farkındasın değil mi?
Özür dilerim ben.
The Cody Mehmet.
Hola niño, ben Melis.
Çilem ve Melis'le birlikte bugün aşırı derecede üçüncüsünü beklediğiniz bir lanet olsun.
<gasps>
Oha abi.
Şarjımız bitiyor.
Nasıl olabilir?
Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Gerçekten nasıl olabilir? Nasıl olabilir arkadaşlar? Yorum yazsanız aşağı. Bugün Çilem ve Melis'le birlikte üçüncüsünü aşırı derecede çok beklediğiniz bir serinin devamını çekiyoruz. O da erkeklerin kadınlara sormaya korktuğu sorular. İlk iki seride şunu çok söylediniz.
O sorular çok basit sorulardı. O sorular sormaya korktuğum sorular değildi.
O yüzden size en juicy, en korkunç, en
Riskli.
soruları getirdik.
Evet.
Ama tabii yine de artı 18 değil ama artı 13 olabilir.
Ve buna benim denk gelmem, teşekkürler.
Melis'le Çilem'in kanalında da bunun tam tersi versiyonu olacak. İzleyin onu da.
Ben de sushi mukbang.
Artı Çilem'de sushi mukbang olacak. Ben de yine bir mukbang yapacağız. Başlayalım mı ilk sorudan? Hı?
Ay, let's go!
Başlayalım. Başlıyoruz.
Devam ki!
Önce yavaş başlayalım. Böyle bir suyun sıcaklığına bakalım. İlk soru. Reglim diye yalan söylediğiniz oldu mu?
Niye böyle bir yalan söylemek zorunda kalalım?
Ona da geleceğiz.
Evet oldu.
Evet.
Neden? Neden yalan söylüyorsunuz? Yani biz erkekler yalanı bilmeyecek ne hak ediyoruz?
Neden söylüyoruz? Mesela o sıra bir yere çağrılmışımdır ve gitmek istemiyorumdur.
Bulunmak istemediğim aktiviteler içerisinde bulunmamak için yalan söylemişimdir. Çok netim. Teşekkürler. Kadınların gerçek yüzü.
İkinci soru. Gerçekten göründüğünüz kadar naif misiniz? Erkekler yakalanmadan yalan söylediğini düşünüyor ya genelde. Doğrular mı sizce?
Erkekler asla yakalanmadan yalan söylemiyor. Bunu her şekilde ya buluruz ya da hissederiz. Hiç yalanı yakalamadığın oldu mu?
Hayır. Hepsini yakaladım.
Olmadı. Hepsini yakaladım.
Ya kesinlikle erkekler kadınları kandıramaz. Çok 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 profesyonel değilse.
Şimdi naiflik şey mi oluyor? Naif olmamak yalan söyleyebilmek mi oluyor? Onu bir açalım çünkü ben başka bir şey anladım.
Yo aslında şöyle hani yani çoğu erkek aslında fuckboy olan erkeklerden <laughs> bahsediyorum.
Mesela fiziksel olarak anladım.
Hani böyle şey sanar ya abi ben ikisini birden götürüyorum ya sorun değil hani.
Of ya, sallama, inanmıyoruz bunlara. <laughs> Çok net buluruz.
Sana size bir şey söyleyeyim mi? İki kişiyi aynı anda götürüyorsanız asla bilmiyor diye bir şey yoktur. Biliyordur ama çaktırmıyordur.
Ama
Kadın.
Evet, evet.
Net.
peki neden çaktırmıyor?
Nasıl söyleyeyim sana? Çok güzel sordun.
Ya da belki bu olay onu belki takılmıyordur bu olaya.
Allah seni kahretmesin. <laughs>
Devam ki falan.
Birçok sebebi olabilir. O hangi kadından bahsettiğimize bağlı. Tamam.
Evet.
Kimisi o kişiyle beraber olmayı çok istiyordur. Başka kadın olmasını sağlamıyordur. Mesela çok fazla oluyor günümüzde. Evli insanlar böyle başka ilişki yaşıyor. Ondan sonra diğerleri laf etmiyor falan.
Hı hı.
Onları geçelim, tamam mı? Onlar o insanların hayatı. Bir de şey olanlar oluyor. Anlat seversin ya. <laughs> Hani biliyor, her şeyin farkında ama doğru zamanı bekliyor, anladın mı?
<laughs> Hı hı.
Bir de sinsi type var. Evet, bir de o var yani.
Hmm. Yerinde kullanıyor yani.
Herhalde. <laughs> Sonuç olarak tam toparlıyorum. En ufak bir enerji değişimi, en ufak bir mesajlaşmada değişme, tavırda değişme. Kadın bunu direkt anlar. Direkt hiçbir şekilde hiçbir şey saklayamazsın.
Evet.
Aa bir şey yok ya diyemezsin. En ufak bir detay varsa orada o kadın onu çoktan düşünmüştür, biliyordur kadar nokta. Erkekler çok düz düşünüyor, tamam mı? Atıyorum mesaj atmasa ve fark etse bunu, tamam bir haltlar yediği için atıyorum mesaj atmıyor da bir şey yapmıyor. O şey gibi düşünüyor. Ha meşgulüm diye düşünüyordur. Hayır.
Hayır, direkt anlıyoruz.
Hayır, direkt anlıyoruz.
O meşgulle meşgul olmama durumunu direkt anlıyoruz.
Ayırt edebiliyoruz. Yani bize bunlarla gelmeyin. Mehmet'i döver miyiz bu videonun sonunda?
Bu ay. <laughs> Üçüncü soru. Bu biraz daha komik bir soru bence. Kadınlar meme büyüklüklerini kendi aralarında karşılaştırıyor mu? Erkekler karşılaştırmıyor büyüklüklerini genelde.
Öyle mi?
Yani küçük bir teknik hatadan dolayı ara vermek zorunda kaldık ancak bomba gibi videolarımızla geri dönüyoruz.
Geldim geldim geldim.
En son nerede kalmıştık? Yes.
Karşılaştırmıyor musunuz?
Birbirimizin Gerçekten karşılaştırmıyor musunuz? Gerçi niye karşılaştırıyorsunuz manyak.
Yani aynen konuşmuyorsun yani. Hani genelde çünkü herkes kendininkini en büyük sandığı için <laughs> kadınlar meme büyüklüklerini karşılaştırıyor mu?
Evet.
Evet.
Tabii ki evet.
Böyle birbirinizinkine getir bakayım.
Evet.
Evet.
Aynen öyle yapıyoruz. Tam olarak o hareket.
Tam olarak onu yapıyoruz.
Aynen.
Bu arada buraya bak şu an aklıma geldi. Küçük bir araya şey gireceğim. Meme kanseri için kendinizi sürekli kontrol ediyor musunuz?
Hayır.
Hayır.
Arkadaşlar lütfen, lütfen, lütfen kendinizi, vücudunuzu siz biliyorsunuz, kontrol edin. Çünkü kadınlarda en çok yakalanılan hastalık meme kanseriymiş bu arada. Bir sonraki soru. Tüy sorun mu? Tüy değil hatta kıl sorun mu?
Hayır. Ya şöyle hayır. Bir dakika. Bir şartla.
Evet.
Senin için sorun mu?
Şimdi ama şimdi kötü algılanmak istemiyorum. Herkesin şeyleri kendine şeydir.
Zevki ve renkler. Nasıl toparlı?
Mantık çerçevesinde açıklamaya çalışma. Söyle işte.
Tamam, bana göre ben şöyle...
Söyle işte, iğrenç bir insan olduğunu göster işte.
Ne bileyim, bazı yerlerde hoşlanmıyorum. Hani iğrenç demiyorum tabii.
Gerçekten inanmıyorum. Body shaming mi yapıyorsun şu an?
İğrenç demiyorum ama mesela sırtındaki olmasından mesela bundan rahatsız olurum hani
Kesse de iyi olur yani. Ha, şuralarında falan.
Ya şimdi o bambaşka bir şey. Biz normal kıldan bahsediyoruz.
sırtında. Normal.
Bazı insanların işte şey hormon bozukluğu bilmem ne falan, onlara girme. Onlar başka şeye giriyor. Anladın mı? Onlar hani biraz daha klinik.
Tamam, normalde
Normal kıl işte şöyle.
Normal kıl yani normal mesela Mehmet'in kılları.
Bundan rahatsız mısın?
Ellerim soğuk bu arada, nasıl?
Evet, buz gibi ellerin.
<laughs> Isıtam.
hayır tabii ki de bundan da rahatsız değilim.
O zaman rahatsız değillermiş.
Neyse. Ben hayır ya şöyle bak, bir şart var.
Uzatın. He?
Ya temiz olduğun sürece kıllı kılsız okey bana yani. Ben hiç sallamıyorum kıl meselesini bu arada. Bazı insanlara yakışıyor kıl hatta. Bazı insanları böyle güzel gösteriyor. Bazı insanlara fena değil.
Mesela ben göğüste de çok fazla kıldan hoşlanmıyorum.
Ama şey de değilim hani kılsız erkek de olmaz ki he he falan.
Mesela
Kılsız erkek de çok güzel. <laughs> Neyse devam edelim.
Bir sonraki soru. Bir erkeğin sizden önce maksimum birlikte olduğu insan sayısı ne olmalı?
Sayıdan ziyade nasıl seçti?
Kalite.
<laughs>
<laughs>
ya evet sayı değil. Ya sayı gerçekten umurumda bile değil. Ama kimlerle birlikte oldu?
Not the quantity but like quality.
Quality.
Tavırla alakalı ya hani böyle ya bana ya itici bir <laughs> şey demek istiyorum hani benim için önemli değil ya. Asla sınır yok. O hikayesi önemli, anladın mı?
Okay.
Saçmaladıysa ya mesela bir kızı üzdüyse, saçma sapan bilerek kırdıysa, kötülük yaptıysa isterse iki kişiyle yatsın, kötü insansın yani.
Evet.
Ama hepsiyle böyle ortak karşılıklı anlaşıp işte güzel keyifli vakit geçirdilerse isterse 50 kişiyle yatsın. Bana ne yani?
Katılıyorum.
Bir sonraki soru. Kaslı vücut mu? Dad bod mu? Yani böyle hafif bir göbek olabilir falan işte. Ya böyle aşırı kasa gerek yok.
Şimdi bu kadından kadına çok değişiyor.
Evet bence de.
Kişisel cevap verebilir miyim?
Tabii.
Kişisel cevap veriyorum. Ben kişisel olarak göbek sevmiyorum. Kilo sevmiyorum. Bu tamamen benim kişisel tercihim. Sonuçta fiziksel bir partner.
Body shaming arkadaşlar. Body shaming.
Hayır, ne alakası var? Ben böyle tercih ediyorum.
Ama öyle olabilir.
Diğer insanları kötülemek değil. Benim tercihim bu. <laughs> Bodybuilder'lardan nefret ediyorum abi. O kadar itici geliyorlar ki sanki böyle hani bir şeyi telafi etmek için vücutlarını öne çıkarıyorlarmış gibi geliyor bana.
Ben vücut seviyorum ama senin dediğin kadar değil.
Ve bu arada benim tanıdığım kızlar da genelde böyle aşırı böyle vücut yapmış erkekleri sevmiyorlar mesela.
Evet, hani genel kızlar. Sosyal medyada kadınlar aşırı böyle kaslı erkekleri seviyormuş gibi gösteriliyor. Erkekler de aşırı böyle zayıf model kadınları seviyormuş gibi gösteriyor. Öyle bir şey yok diyoruz o zaman.
Erkekler konusunda bir fikrim yok. Ne seviyorsunuz gerçekten
Onun
Biz
bilmiyorum.
cevabını hemen
bilmiyoruz ama bu
<laughs>
öteki
kanalda
Gerçekten bilmiyorum.
kanalda izliyoruz.
bulabilirsiniz.
Ama biz böyle aşırı yapılı bodybuilder sevmiyoruz arkadaşım. Yok yani.
Yok ya.
Bir sonraki soru. Dick pics hakkında ne düşünüyorsunuz? Uygunsuz fotoğraflar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Uygunsuz fotoğraflar. Şimdi erkeklerin attığı birkaç tip uygunsuz fotoğraf var.
Uygunsuz.
Birkaç tip ne?
Bir tür var, tamam şöyle söyleyeyim. Bir tür var.
Sanatsal olan mı olmayan mı diye mi
Şöyle bir Soru var. Hepsi çok seviyor. Onu, hepsi çok seviyor. Hepsi çok atıyor. Sen ondan bahsediyorsun. Belli bir yerlerine atıyorlar falan.
<laughs>
Allah şükür benim başıma gelmedi şu güne kadar.
Bana da hiç gelmedi.
Ama çok görüyorum. Ya şöyle ister miydim öyle bir şey görmek? Asla. Kötü yani, iyi düşünmüyoruz. Ben seven arkadaşım da görmedim bu arada yani.
Ya ben de düşünmüyorum kimsenin seveceğini.
Çok görmek istiyormuşuz gibi böyle atıyorlar ya yani şey sosyal medyada falan görüyorum. Bir arkadaşım görmüş.
Arkadaşımın başına gelmiş ama yani.
<laughs> Ama bu arada gerçekten benim hiç başıma gelmedi. Ama istemezdim yani. No, hayır.
Bir sonraki soru. Sürekli korunulmak mı istersiniz yoksa kendi ayaklarınızın üzerinde durabileceğinizi de göstermek mi?
Kendi ayaklarımda üzerinde dururken biri tarafından sürekli korunmayı hissetmek.
Korunduğunu hissetmek.
Sonsuz katılıyorum. Ben hayatta her şeyi kendim halledebilirim, tamam mı? Ben gerçekten masrafta kullandım.
Aynen.
Evime kendim de taşındım. Kendi paramı da kazanıyorum. Yemin ediyorum bir erkeğe ihtiyacım yok. Eğer hayatımda bir erkek varsa onu istediğim için vardır. Ve bazen evet, bold, those are some bold words yani ona göre.
Damn. <laughs>
Ve bazen bak böyle bir kadın olmama rağmen bazen gerçekten benim için bir erkek yapsın bir şeyler istiyorum ve özellikle yapmak istemiyorum mesela.
Evet.
Bu ama bu içgüdüsel bir şey, böyle korunma, sahiplenilme isteği. Yoksa ben her şeyi kendim yaparım yani.
Ben de ya mesela bir erkek bana her şeyi yapmasın. Kendi paramı kazanabileyim, kendi evimde hani bunlar ben yapmış olayım. Ama bir noktada işte onun kollarının altında olduğumu hissedeyim.
Evet, bence erkeklerde de bunu yapma isteği var zaten. O yüzden o isteğinizi kaçırmayın, yapın lütfen.
Evet.
Hani tamam mı?
<laughs>
Hani bu kadın, bu kız kendisi her şeyi hallediyor, aman boş ver başın çaresi. Öyle bir şey yok. Evet, ben kendim yapabilirim ama senle yaparsam daha güzel her şey.
Nasıl desem? Evet.
Minnoş, kalp.
Bir sonraki soru. Bir erkek çok seçeneği olduğunu iddia ettiğinde çekici geliyor mu size? Yani hani ya beni ne kızlar istedi ama ben seni tercih ediyorum ya falan dese.
Bu dese çok kötü.
Sudden turn off.
Dese çok kötü.
Gerçekten
Gerçi hareket olarak görsem evet.
evet bak ben şahit olursam okey ama sen böyle özellikle göstermeye çalışıyorsun aman şu kızı.
Ha.
Mesela benim bir eski sevgilim vardı, tamam mı? Sürekli bak daha ilk date'lerimiz kitaplığına bakıyorum şey diyor. Ya işte kitaplarımı da işte kızlar alıp duruyor götürüyor falan. Ya anladım kızlar geliyor okey hani bunu gözüme sokmak zorunda değilsin anladım. Bir dersin iki dersin sürekli böyle gözümüze sokmak. Aa, beni de çok istiyorlar. Ben de var ya of efsane yakışıklıyım ya kızlar peş falan.
Onun ben tam tersi olduğunu düşünüyorum karşı taraf öyle bir şey yaptığı zaman. Ama mesela bir ortama gittik diyelim, sallıyorum bir partideyiz. Ve sürekli kızların ilgi göstermesi falan.
Kızlar etrafında pervane oluyor.
Mesela bu bence çekici bir şey.
Ya bu çekici ama kendisi böyle zorla gözüne sokmaya çalışıyorsa yani kusura bakma da.
Hayır değil, o şekilde değil.
No. Aynen işte.
Evet, siz.
Ben kalkayım. Bu kadardı soruların hepsi. Bunun dördüncü versiyonunu istiyorsanız eğer sorularınızı aşağıya mutlaka yazın. Çünkü bayağı eğlenceli ve biz de bunun cevaplamayı aşırı seviyoruz. Çok koyamadığım için değil mi?
Bölüm 4 gelecek. Oha 3'ü çektik.
Evet.
Serimizin 3. videosu çekildi.
Bayağı serinin 3. videosu.
Beni daha 3. videoda katmaya akıl edebilirler. Teşekkürler canım arkadaşlarım.
<laughs> Bunun erkek versiyonunu Çilem'le Melis'in kanallarında ikinizde de olacak değil mi?
Bakarız ya ama atarız ya yukarı aşağı Allah.
Bakarız aynen. Yani siz aşağı linklere bir şeylere bakın işte. Oraya yukarıya şuraya aşağı falan her yere bakın.
Ben niye durdum?
Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız aşağıdan kanala abone ol butonuna tıklayarak kanala abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Hoşçakalın.